Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte egg wars oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sarp.
Bu sefer arkadaşlar montajda eklemedim. Abi Selim abi burada görüyorsunuz.
<laughs>
Abi geçen bir trolledim de bizimkileri. Hak etmişlerdi çünkü artık.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Lan videoya bakıyorum oğlum, bu videoda ben yokum ki, nasıl? Aa hoş bulduk falan dedi.
<laughs>
Sonra ben de trollendim ha.
Abi trolleneceksin tabii. Onu öyle güzel senkronladım ki ben. Ya abi ustasıyız biz bu işin.
<laughs>
Gözünü seveyim abi.
Acaba acaba bence şu anda senkron olabilir mi? Sarp İşte falan
Abi vallahi ben onu bile senkronlarım bak, yaparım. <laughs> Ben niye Diamond'da çıkıyorum, direkt tribe girdim.
Evet. <laughs>
Abi hemen şu iki tane iron'ı... Aa, sen gitmişsin zaten abi, sen ne işsin ya?
Yaptım abi. <laughs> Oğlum biz pro olduk lan.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen. Arkadaşlar şimdi bir kundum harekatı deneyip sonra egimizi kaplayıp bir ortaya gideceğiz abi, değil mi?
Abi çok deli bir şekilde. İstiyorsan ben ortaya bir gidip gelebilirim.
Tamam.
Ne dersin?
Ama bir yalandan da kaplayalım bence egimizi, değil mi?
Okey abi. O zaman bak şöyle yapacağım.
Şimdi benim stratejim belli.
Hmm,
Ben hemen bir setimi çekip kazmamı alıp şu yan adaya kunduma gideceğim. Tamam mı? Sen de ortadan istersen diamond kapabilirsin ama egimizi de bir kaplasak çok iyi olur.
aynen abi. Sen
Abi kaplayabilir misin sen egi?
yalandan mı?
Aynen.
Yalandan kaplıyorum, tamam.
Yalandan kapla abi. Hani maksat yalandan işte. At üstüne.
Maksat spor olsun. Tamam.
Aynen. Maksat spor olsun. Abi. Şimdilik.
Sarp çıplak elle ek patlatayım mı?
Patlat abi.
Patlatırsam kundumculardan deli bir like istiyorum ama.
Oo abi sen ne diyorsun? Kundumcular duydunuz zilin sesini. Ben ben de ben de gene zırh zırh gözükmüyor.
Bak Selim dedi şu an çıplak.
Abi sen yapıştır. Ben de gidiyorum valla. Yapıştır yapıştır. Sen rahat gidiyorsun, ben de rahat gidiyorum.
Sarp gidiyorum oğlum bak heyecan dorukta.
Gidiyorum. Gidiyorum, ben de gidiyorum. Arkadaşlar iki taraftan kundum deniyoruz. Bu iki adayı bitirirsek zaten oyunu almış sayılırız.
Çift kundum yapıyoruz abi, çift.
Aynen. Arkadaşlar çift kundum.
Ya bugün farklı bir şey deniyoruz taklitçiler. Sarp sol alta bak.
Abi. Oo arkadaşlar.
Patlattım.
Abi. Selim Bey'e. Abi sen sol alta bak. Bu ne lan?
Hadi Sarp.
Ne oluyor ya?
Hadi sen oğlum.
E, Egi kırdım.
Ee?
He, burada adamlar yokmuş ki.
Abi sol alta bak.
<laughs> Abi yalnız dur, hayatımın mindfuck'ını yedim şu an.
Gözünü seveyim.
Sol adaya gittim. Egin'i normal e, kum kazar gibi kazdım.
Evet.
Meğerse takım yokmuş. Aa,
Nasıl takım yok ya?
taklaya geldim Selim Bey.
<laughs> Ben çıplak elle patlattım abi.
Abi taba bas.
Ne oldu abi?
Bağlantın kesildi dedi.
Nasıl ya?
Ne bir bağlantım kesildi. Niye öyle oldu?
Niye Sarp?
Ne bileyim, ben de onu soruyorum işte. Niye kesildi abi?
Bilmiyorum abi.
Evet arkadaşlar, server çöktü. Bu yüzden baştan Medieval'da oynuyoruz. Abi çok yazık oldu be oyuna.
Abi ben çıplak elle patlattım. Başka hiçbir şey demiyorum yani sonuçta.
Abi aynen. Sen deli like'ını kaptın. Arkadaşlar beni de gördünüz. Ben bildiğin Egg'i kırıyordum. Bir anda orada çok komik bir şey oldu.
Aynen ya. Bayağı sıkıntı oldu. Neyse ben...
Server çöktü arkadaşlar. Çünkü bugün pazar çekiyoruz bu videoyu. Bayağı kalabalık. Server'ımız taklaya geldi.
Server çöktü abi. Server bize dayanamadı Sarp.
Aynen, server bizim kundumlara dayanamadı gerçekten. Abi biz gene aynı taktik gidelim ama şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Sanki bu şu şu benim baktığım ada var ya.
Evet abi. Evet.
Sanki bunlar direkt Ege kaplayacak gibi duruyorlar. Ama bize bize sıkıntı değil biliyorsun ki.
Sarp ben gidiyorum abi yan adaya tekrar.
Tamam tamam.
Ulan aynı adayı... Bakın arkadaşlar şu an farklı oyuncular var. Farklı bir oyuna girdik.
Aynen aynen. Ya dejavu olmayın.
Aynı şeyi iki, iki, ikinci kez yaparsam artık başka bir şey demiyorum ya.
Abi yaparsın. Sadece dikkatli git.
Yani YouTube'u taklaya getirin yani. Başka hiçbir şey demiyorum.
YouTube'u tak. Abi bir saatlik video neredeyse on bin like'a yakın aldı.
Vay. Demek ki bir saatlik videolar istiyorlar ama arkadaşlar bir saatlik video çok yoruyor be.
<laughs> Aynen. Ay, bitiyoruz yani videodan sonra.
Aynen arkadaşlar.
Gidiyorsun değil mi sen?
Gidiyorum abi.
Yapıştır abi, yapıştır hadi. Kundumcular seninle. Taklitçiler seninle.
Sarp gidiyorum.
Ha bu sefer, bu sefer Ege'mizi yalandan kaplamadık.
Sarp.
Dur bakayım. Oo! <laughs> Süpersin abi, süpersin. Arkadaşlar Selim Bey coşturuyor. Lütfen deli bir like atmayı unutmayın Selim Bey amcanız için. Tabii benim için de atarsanız iyi olur da. Neyse. Abi.
<laughs>
Abi ben de ben de gidiyorum.
Ulan Sarp. Tamam sen git abi.
Yok gidemiyorum. Kaplıyorlar şu an. Bekle abi çok.
Sarp çok.
Benim benim gene zırhım gözükmüyor abi. Nefret ediyorum bu durumdan. Neyse.
Benimki de gözükmüyor ya. Bende de bak var.
Abi bak şimdi. Pembeye gideceğim. Ege kaplayabilirsin. Kaplayabilir misin? Abi ben altın çalış çalışmıyor ki. Ben yalandan kapladım zaten. Aha.
Abi.
Abi.
Dur bakalım Sarp ne oldu?
Gidiyorum senin için.
Yani ikinci kez aynı Ege aldım ya. Başka bir şey demiyorum ya.
Kesinlikle abi, sen zaten bence hiç konuşma daha.
<laughs> Sen zirvede bırak.
Aynen. Arkadaşlar gene deli bir kastı demin. İdare edin. Optifine diyorlar. Optifine kurulu bu arada arkadaşlar. Bunu da belirteyim.
Optifine kasmamasını mı sağlıyor? Ne oluyor?
Aynen.
Oğlum Minecraft niye kasar ya?
Aynı senaryo.
İşte bu be. Lan oğlum yok be.
Aldınız mı?
İkinci kez aynı aynı şeyi yapmak. Bilmiyorum abi. Herhalde biz prolaştık Sarp ya.
Dejavu bizim işimiz.
Artık var ya buna inanmaya başladım yani.
Abi bir ek daha patlatacağım. Sarp, Sarp Bey amca manyadı. Ha bunun egi patlamış. Abi sen bizim egi koru bak şu an.
Hadi bakalım.
Ben biraz uzaktayım. Ortaya gideceğim, tamam mı?
Tamam okey.
Sen de yani.
Tamam. Egg bende abi. Egg bende. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Egg.
Gel buraya gel.
Sarp hadi.
Oo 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 iki kişi oldular. İki kişi oldular. İki... Ah öldüm be. İki kişi oldular bir anda. Abi gri, gri takım bir anda iki kişi oldu.
Ve Sarp.
Abi ben, ben ortaya gideceğim şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Ortaya gidip tek amacım diamond kapmak olacak.
Altın da al.
Ha altın da alacağım. Çünkü bizim egi kaplamamız lazım biliyorsun ki.
Abi artık gelişmemiz gerekiyor.
Aynen aynen. Egg'leri kırdık budur bu kadar. Başlangıç taklası dediğim budur.
Aynen.
Ee...
Sarp. Oğlum ben bir çılgınlık daha yapayım mı lan?
Aa adamı öldürdüm bak sol alta bak. <laughs>
<laughs> Sarp ben bir çılgınlık daha yapayım mı oğlum?
Yap abi yap. Abi ama ortaya git sonra ne yapıyorsan o çılgınlıktan sonra.
Tamam tamam okey.
Çünkü şu an harbi kundumuz. Birazcık geliştirmemiz lazım köyü. Köyü geliştir. Abi yapacağız bir şeyler. İyi gidiyoruz. Yapıştır abi. Nereye gidiyorsun sen?
Abi bilmiyorum bu per şeyin yanındakine gidiyorum.
Tamam yapıştır abi. Diamond'ı ve Gold'u kaptım. Dönüyorum ben.
Adam beni gördü ya.
Gördüm abi. Dön o zaman geri. Ben geliştiriyorum bize. Haberin olsun Selim Bey. Epik gidiyoruz da. Şurada üst katta adamlar var. Muhtemelen Diamond'larını geliştirmişler abi. Biz bence onlara bir hello diyelim.
Aynen. Hello.
Ben geliştirdim abi. Tamam mı?
Tamam.
Gel abi gel. Sen gel geri. Şimdi gelişmeye bakacağız. Bu bölüm birazcık daha muhtemelen zorlanacağız gibi.
Ya Allah cezanı vermesin. Okladılar beni ya.
Öldün mü?
Hmm,
Ok mu yapmışlar?
aynen.
Sen griye git. Ha yok yeşile git. Oo hem gri hem yeşil güçlü o zaman. Tamam işimiz var. Abi of.
Abi, bugün işimiz var aynen.
Tamam. Abi altın ve diamond'ı tamir ettim. İki yapmaya bak. Tamam mı sen? Ben ortaya gidiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Okey abi.
Bak etrafı kolaçan et, iki yapmaya bak. Ben ortada tekrar bize diamond almaya çalışacağım.
Tamam. Çok deli lag var.
Aynen lag var zaten. Sen lag'dan kasıyor zaten benimki de. Lag'dan kasıyor tabii ya.
Şimdi dur bakayım ben.
Abi kır- kırmızıya bir tag life yapmayı deniyorum.
<clears throat> Tamam.
Bu kırmızı kendini kapatmış buraya.
<clears throat> Nasıl yani?
Bildiğin kendini kapatmış bunlar. Ölmemek için. De ben bunları bitireceğim şimdi.
Tamam. Bitireceğiz oğlum sizi.
Abi gel biz seninle ikimiz bitirelim. Gelsene.
Geliyorum.
Gel abi.
Şey lazım mı?
Yok yok. Egg yok bunlarda. Red takım ya.
Yok mu?
Red takım.
Ha tamam, geliyorum abi hemen.
Öldürdük mü biteceğiz. Yukarıda diamond bekliyorlar.
Şey alayım mı?
Blok al. Kılıç al yeter.
Tamam geldim.
Gel gel gel. Şöyle bir takla yapacağım. Geliyorsun değil mi? Yalnız bizim
Şöyle bir takla yapalım mı?
bizim mekana gelen giden var mıydı?
Yok, bizde kimse yok şu an. Hadi.
Peki.
Sen kırmızıda mısın?
Aynen. Gel abi. Kırmızı da içerideyim. Gel.
Oğlum şuraya bir şey yapsana ya.
Abi C T R'ye basıp atla, atlarsın da bloğum yok.
Blok koysana şuraya.
Dur. Bekle. Bekle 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 bekle.
Burası biraz sakat. Oo, biri geldi. Biri geldi Sarp.
Geliyorum.
Sarılar var.
Sarı mı? Sarı değil, gri o.
Sarı mı? Orange, orange. Orange mı lan o?
Abi orange, orange biziz. Gri gri.
Ha gri gri.
Gel abi.
Tamam.
Gel onu bırak abi. Geliyor bana. Oğlum şeklin kime? Abi bizim köye gidiyor.
Gelsin.
Bizim köye gidiyor. Ne iş?
Lan.
Ben onu kovalıyorum. Ben onu kovalıyorum. Abi bizim yere gidiyor.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Peşindeyim hemen. Sakın. Sakın.
Ben düştüm ya.
Sarp sakın.
Ben düştüm ya. Nasıl ya?
Lan.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Abi ben, ben abi saklan.
Ah be lan.
Saklan. Ben yukarıda saklanıyorum.
Tamam okey.
Tamam. Hiçbir şey bitmiş değil. Saklan abi. Saklan, buluşuruz. Tamam mı?
Tamam okey.
Hiç gözükme. Hiçbir yere gözükme. Red'e falan da gözükme. Hiç Red'le uğraşma abi. O benim patlattığım adada pus şimdilik.
Öldüm Sarp.
Abi nerede öldün?
Kırm şeyde yandaki mekanda. Sendeyiz abi, sendeyiz hadi.
Ah be abi ya.
Abi ya ulan Red'i alacağız diye. Adam da gitti direkt gözü kapalı bizim mekana koştu ha.
Aynen ya. Keşke öldürseydik onu orada ya.
Ne de biz çok saldırgan oynadık böyle de, neyse dur ben hayattayım.
E, saldırgan oynadık ama gene de o kadar ek patlattık abi.
Red'i de öldürecektik de herif çıktı işte ya. Hem de Red'i deli öldürdük ha.
Aynen ya.
Tamam şu an o beni...
Aynen aynen. Red'in bir şey yoktu ki zaten abi.
Aynen adamlar set falan çekmemişti. Gidip vuracaktık kafalarına. Tamam ben şimdi set yapmaya bakacağım.
Aynen.
Abi sen etrafımı kontrol etsene.
Bakıyorum abi ben. Sen şu an bizim oradasın değil mi?
Aynen. Sen bana istihbarat sağla abi. Arkadaşlar çok pis bir...
Neredesin sen şu an?
Bizim mekandayım abi.
Yani tam olarak.
Bizim mekanın Egg'in oradayım. Altının oradayım şu an. Altını da geliştireceğim. Her şeyi geliştirmem lazım.
Lan ben yanlış yerdeyim. Bir dakika ya.
İnşallah gelmez ya. Bir gelişmeme izin versin var ya. Kaç kişi takımlar? iki, Red iki, Yeşil iki. Tek ben tekim. Peki. O gri, o gri ile yeşil birbirini yerse benim için hiçbir sıkıntı yok.
Vay be. Çok tatlı olur.
Aynen. Tamam, iki yaptım.
Sarp ben sağa solu kesiyorum abi.
Tamam kes abi. Hayır, işin kötü kısmı bu araya, buraya iki taraftan da yol var. O sıkıntı.
Hmm.
Benim onları bir kırmam lazım. En azından yavaşlatmak için.
Aynen biraz sıkıntı ya.
Yapacağım bir şekil. Dur bakayım. Abi sen aynen etrafı kes.
Ben etrafı kesiyorum moruk ya.
Gri falan ne yapıyor gri yeşil? Kendi adalarındaysa sıkıntı yok. Bir de setleri ne alemde abi. O da önemli.
Şeye mi yeşili mi diyorsun?
Aynen yeşil ve gri.
Abi yeşillerin seti çok fazla yok.
Gri.
Yani gitsen harbi kapışırsın. Şey ya deri set ya yeşil.
Peki abi red ne? Red'i bitirebilirim gidip ikiye tek dalıp.
Ee, Red'e bakacağım şimdi.
Red'e de bak be abi.
Şu bizim Egi patlatan tırt demir set çekmiş.
Valla. Tamam.
Hmm.
O bana gelecektir.
Sana geliyor lan o.
Ciddi misin?
Vallahi sana geliyor abi.
Oo evet bana geliyor gördüm.
Sarp diğer adadan kaç abi.
Abi geliyor değil mi?
Abi evet geliyor Sarp. Sarp.
Geldi.
Aynen.
Gördüm. Kaçıyorum.
Oğlum. Kaç kaç kaç. Sarp kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Oku yok değil mi? Oo var.
Yok var.
Of.
Sarp.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçış oyunu. Kaçış oyunu.
Abi kaçış oyunu. Sarp aslında.
Oo buradan gidiş yok.
Dön abi dön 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 dön. Dur bakayım.
Abi.
Solunda bir dakika dur. Tepende tepen şeyde evin çatısında kaç.
Kaçıyorum. Geri kaçıyorum.
Kaç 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 yoldan kaç yoldan kaç geldiğin yoldan kaç aynen.
Abi abi ok atacak ama. Ok atacak. Daha düşürme.
Tamam yok görmeyecek görmüyor görmüyor seni görmüyor seni.
Düşürme. Görmüyor mu?
Yok devam. Kaç abi burada durma burada durma Sarp.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum.
O seni arıyor şu an.
Kaçırdı mı?
Ha gördü geliyor abi geliyor.
Gene mi geliyor abi?
Geliyor abi burada durma diyorum sana kaç.
Dur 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 dur.
Geliyor abi. Şu an yolda.
Kaçıyorum gene.
Yaptığımız yolda. Egin orada.
Of, full set çekmiş. Elmas kılıcı da var. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Yalnız yoldan kaçmaya risk etmeyeceğim şu an.
Aynen aynen etme abi etme. Abi kritik vursana tepesinden ya.
Abi seti çok. Benim de çok da adamın elmas kılıcı var.
Vur.
Kaçıyorum gene.
Ah. Tamam kaç. Oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu?
Abi. Abi. Oha.
Oha ya.
Vay be.
Ah be Sarp ya.
Arkadaşlar ilk bölüm resmen alacaktık oyunu. Ahımız tuttu ve kazanamadık maalesef. Ee, bunda da bunda da griler bize taktı.
Aynen.
Ee, aldılar yani, egi kırdılar. Bu adam da beni öldürdü. Keşke elime bir şey yapsaydım. O vakit olsaydı. Çünkü üç yapmaya çalışıyordum Diamond'ı. Sağlık olsun. Her zaman kazanamıyoruz zaten. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Sağ üstteki karttan Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.